Bir sene önce aynı yerde, aynı kayanın altında yine bakın aynı büyüklükte bir akrep yakalamıştım. <laughs> Oo, çok ateşli bu. İşte. Aynı kaya. Aynı bu kaya şuradaydı. Bir tane akrep yakalayıp şu kayanın altına bırakmıştım. Ama bir tane alacağım bakalım. <laughs> Küçük. Bunların büyükleri nerede ya? Buralarda daha vardır. Akrep suikastçı böceği avlamış. Suikastçı böcek de onu avlayabilirdi ama akrep daha kurnaz çıkmış, avlamış. Güzel. Şu anda akrep yiyor onu. Akrebin kaliteli olduğunun göstergesi bu. Suikastçı böcek de onu avlayabilirdi.
Gel buraya.
Zaten akrebi yakalama esnasında hamle yaptı.